Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sizlerle Nisa'yı, Cemal'i, Barış'ı, Acun Ilıcalı'yı, Murat Ceylan'ı konuşacağız. Çünkü çok önemli gelişmeler oldu. Yani hızlarına baktım yetişemiyorum, dedim mutlaka bir video çekeyim. Fanlar da zaten bizden ısrarlı bir video bekliyordu. Şimdi hepsinin toplamıyla şöyle çok güzel bir video çekelim değerli takipçiler. Ama videomu izlemeden önce videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin bu videoda görüşlerinizi, sorularınızı merak ediyorum ve hepsini okuyacağım. Bir sonraki videoda da cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle Cemal Can ve Survivor sunucusu Murat Ceylan arasındaki tartışmayla başlayalım. Murat Ceylan bir tweet'i beğeniyor. Murat Ceylan büyüktür Cemal Can diye bir tweet'i beğeniyor. Orada Murat Ceylan gitarını çalıyor. Survivor'da biliyorsunuz Birleşme Partisi'nde bir ara geçen sene gitar çalıp şarkı söylemişti. Cemal Can da yine Survivor'da şarkı söylüyor. Şimdi Murat Ceylan'ın Murat Ceylan büyüktür Cemal Can'dan tweetini beğenmesi tabii ki Cemal Can fanlarını harekete geçirdi. Tabii bunu da gören Cemal Can bir tweet'i beğeniyor. Kendi ışığına diyor güvenmeyenler başkasının parıldamasından rahatsız olurlar. Şimdi bu çok önemli bir detay. Cemal Can'ın bu hamlesini de ben çok doğru bulmadım. Şimdi Murat Ceylan'ın bu tweet'i yanlışlıkla beğendiğini belirten bir açıklama yapıyor. Yanlışlıkla beğendim, Cemal Can'ın performansı ve başarısı bu tweet'in önüne geçemez. Pardon, önüne geçer. Yanlışlıkla beğendim zaten. Hani büyütecek bir şey yok tarzında bir açıklama yapıyor. Şimdi Murat Ceylan diyelim ki o tweet'i beğendi. Bilerek, isteyerek beğendi. Veya kendisine odaklandı. Hani Cemal'i görmedi o fotoğrafta. Direkt beğendi. Bazen de öyle fanlardan gelen mesajları tak tak beğenebilirsiniz. Ama Cemal'in beğendiği tweet bilerek, isteyerek, gönderme yapılarak beğenilen bir şey. Şimdi bir de Cemal Can şu sıra biliyorsunuz ki Dominik'te. Yani Murat Ceylan'la birlikte yemek yedikleri fotoğrafları falan atıyorlar. Şimdi siz aynı masadasınız. Birbirinize göndermeler yapıyorsunuz. Özellikle Cemal Can'ın yaptığı gönderme. Şimdi ben düşünüyorum, gönderme yaptığım biriyle aynı masada yemek yer miyim veya yakın olmaya devam eder miyim? Şimdi Murat Ceylan o tweet'i gördü veya ben de gördüm, bana diyelim biri böyle bir tweet attı. Hala aynı masada oturmaya devam eder miyim? Cemal Can'ın tweetini ben doğru bulmadım. Direkt orada yapması gereken şey Dominik'tesin. Murat Ceylan da Dominik'te zaten. Murat böyle bir tweet'i beğenmişsin. Fanlar da bana yazıyor. Hatta Murat Bey demeli bence. O da aynı şekilde Cemal Can. Ya artık aradaki samimiyete göre ama ben tabii ki sunucuyken, diğeri yarışmacıyken arada bir samimiyet yoksa bey, hanım kavramlarının söylenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama arkadaşlar demek ki, çünkü aynı masayı paylaşıyorlar. Murat böyle bir tweet'i beğenmişsin.
Bilerek mi beğendin yoksa bir yanlışlık mı oldu? Paylaşırsan sevinirim. Murat Ceylan da doğrusunu anlatırdı. Bir de girip Twitter'da açıklamasını yine yapardı. Olay tatlıya bağlanırdı. Şimdi aynı masada yemek yiyorsun, aynı ortamdasın. Niye o tweet'i beğenip gönderme yapmak istiyorsun? Yani senin zaten yarışmacı olduğun zaman Murat Ceylan sunucuydu. Yani seninle kendisini mukayese edecek bir durumu yok ki. Yükselen bir başarısı var Murat Ceylan'ın da. Kendini yetiştirmiş, geliştirmiş. Karakter olarak da zaten çok iyi bir insan olduğu belli. Hepinizi hep samimiydi ve destekledi. Acaba Murat Ceylan'ın Barış Murat Yağcı ile arkadaş olması mı Cemal Can'ı geçtiğimiz senelerden rahatsız ediyordu? Yani içten bir rahatsızlığı vardı da bu olayla dile getirmeye mi çalışıldı? Bunu gerçekten anlam veremedim ve Cemal Can'ın bu konuda bence haksız olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi Murat Ceylan açıklama yaptı ve yanlışlıkla beğendiğini belirtti. Diyelim ki bilerek ve isteyerek beğendi. Cemal Can'ın bu tweet'i beğenmesi de yanlış o zaman. Bilmiyorum siz bu konuda kimi haklı, kimi haksız görüyorsunuz veya böyle bir tweetleşmelere rağmen ikilinin aynı masada oturmaya devam etmesi de size garip geliyor mu? Mesela bana böyle şeyler belki diğer insanlar için küçük olabilir ama benim çok önem verdiğim konulardan biridir. Seninle ilgili öyle bir tweet'i beğeniyorsa demek ki içten içe içinde böyle bir fikir var diye düşünebilirdim. Bilmiyorum ama sorunları halletmelerine sevindim. Ama dediğim gibi benim de kafamda bir soru işareti uyanmadı değil. Gelelim şimdi Barış, Nisa ve Acun Ilıcalı durumuna. Barış ve Nisa'nın aşk yaşadıkları ortaya çıktığı zaman hatta ilk haberi biz yaptık. Fotoğraflarını paylaştık. Özel haberimizde bütün haber siteleri neredeyse bizi kaynak olarak gösterdiler. Göstermeyenler de vardı. Her zaman oluyor zaten onlar. Neyse, ilk aşk haberini biz paylaştık. Nisa ve Barış dedik, aramızda aşk yok. Aylarca yani fanlar tarafından, onları sevenler tarafından bayağı olumsuz, hatta olumsuzun da üzerinde mesajlar, yorumlar, neler neler aldık. Ama ona rağmen haberimizin doğru olduğunu bildiğimiz için arkasında durduk. Daha sonra Barış ve Nisa'nın videosu ortaya çıktı ve bizim haberimizin doğru olduğu ortaya çıktı. Nisbar. Daha sonra yani Nisa ve Barış fanları bizi desteklemeye, özür dilemeye başladılar. O video ortaya çıkmasaydı muhtemelen biz hala o olumsuz yorumları dinlemeye, okumaya devam edecektik. Ama dediğimiz gibi haberimizin hep arkasında olduk. Nisa ve Barış'ın aşk yaşaması ise bazı Survivor yarışmacılarını rahatsız etti. Tweetler mi atılmadı, paylaşımlar mı yapılmadı, videolar mı çekilmedi, neler neler neler. Geçtiğimiz günlerde de Acun Ilıcalı'nın Barış ve Nisa'yı takipten çıktığı iddia edildi. Hatta bu çok önemli bir haber sitesinin haberiydi. Kaynak olarak verdim ve paylaştım. Daha sonra Bilal Bey'e dedim ki, Bilal Bey dedim, Acun Ilıcalı sanki dedim Nisa ve Barış'ı takip etmedim.
Emin olamadım. Sonra Bilal Bey dedi ki zaten takip etmiyordu. Hemen haberi düzenledim ve aralarında bir tatsızlık olduğu iddia edildi diye haberi yeniden kaydettim. Şimdi bugün baktım ki haberlere Acun Ilıcalı'nın Nisa ve Barış arasının bozulma sebebi olarak Nisa'nın Sihirli Annem dizisinde güzel bir oyunculuk performansı sergileyemediği için Acun Ilıcalı tarafından uyarıldı. Nisa'nın da bu anlamda çok umursamadığını ve aralarının bozulduğuna yönelik haberler çıkmış. Bence bu haberler saçma değerli takipçiler. Yani Acun Ilıcalı bir oyuncu koçu değil. Neden direkt bizzat gidip Nisa'yı uyarsın? Burada uyarması gereken kişiler varsa zaten ekipteki insanlardır. Yani Acun Ilıcalı bizzat niye gidip uyarsın ki? Ayrıca Cemal Can da daha yeni yeni oyunculuk yapıyor. Onun da oyunculuk performansını bana sorarsanız ben de beğenmedim. Nisa'yı henüz izlemedim açık konuşmak gerekirse. Ama dediğim gibi yani ne kadar fark olabilir ki? Daha yeni yeni başlıyorlar. Zaten hiç beğenmese Acun Ilıcalı direkt Nisa'yı kastan çıkartır yani bu kadar basit. Bu yüzden Barış'la da arasının bozulacak hali yok. Ama Nisa ve Barış'ın Acun Ilıcalı'nın hiçbir projesinde yer almaması geçtiğimiz videolarda da hep çektim ve söyledim. Bu dedim hayra alamet bir şey değil. Yani bir nedeni olmalı. Ve Acun Ilıcalı'yla Barış ve Nisa'nın arasının çok iyi olduğunu düşünmüyorum değerli takipçiler. Yani ister takip etsin ister etmesin. Barış ve Nisa Birleşme Partisi'ne gitmedi. Bunun nedenlerini çok fazla sıralayabiliriz. Bir defa aynı ortamda olmak istemedikleri insanlarla aynı uçağa binip Domine gitmek istememiş olabilirler. Çünkü işlerinde daha önce tartıştıkları, ufak tefek atışmalar yaşadıkları insanlar da vardı. Bu sebeple olabilir. Veya dediğim gibi Acun ve Nisa ve Barış'ın arası iyi olmadığı için reddetmiş de olabilirler. Nisa'nın şu an Exxen'li bir projede yer alması Acun Ilıcalı ile arasının da çok iyi olduğu anlamını bence taşımıyor. Ben Barış'ın hala özellikle Barış cephesinde Acun Ilıcalı ile aralarında bir sorun olduğunu düşünüyorum. Zaten Acun Ilıcalı'nın sürekli Cemal Can'ı bir ön plana çıkartıp bu kadar neden ön plana çıkartmak istendiğini anlamıyorum. Çıkartılsın ama çok fazla oldu. Yani bir star, bir star, bir star lakabı yakıştırılmaya başlandı. Bu bence mega star olan Tarkan'a haksızlık olduğunu düşünüyorum. Ülkemizde iki tane gerçekten star lakabını taşıyan iki tane başarılı sanatçı var. Tarkan ve Ajda Pekkan. Biri süperstar, biri megastar. Bu işe daha yeni giren insanlara bir anda star derseniz çok bana göre olmuyor.
Yani Cemal Can bir başarılara ulaşsın, bir kendini göstersin. O zaman star deyin ama daha başlamamış, daha şarkısı tam anlamıyla çıkmamış, star deniliyordu. Ya da star ışığı var, hadi ona bir nebze star ışığı olduğunu ben de düşünüyorum. Işığı var ama birine star diyebilmek de bu kadar kolay olmamalı. Cemal benim çok beğendiğim yarışmacılardan biriydi. Şimdi yarışmacı değil. Performansını da beğeniyorum ama çıktıktan sonraki hamlelerini çok doğru bulmuyorum. İşte Murat Ceylan'a gönderdiği o tweet olabilir. Nisa ile arasının bozulması kafamı karıştıran bir detay. Aynı şekilde Nisa'nın anlaşamadığı kişilerle daha yakın olması kafamda bir soru işareti. Ve şarkısıyla ilgili olarak da bence daha büyük başarılar bekliyordu ama şarkı dinlediğim zaman yani çok böyle yükselebildiğim bir şarkı mı değil. Zaten bence Cemal Can'ın sesi de çok güçlü, kuvvetli bir sese sahip olduğunu da düşünmüyorum. Fena değil ama dediğim gibi star yakıştırmasının fazla olduğunu düşünüyorum. Ama yolu açık olsun, nice başarılara ulaşsın. Ben herkesin başarılı olması gerektiğini düşünüyorum. Çok da emek veriyor. Bakın bunlar önemli şeyler. Ama eleştirmem gereken noktaları da elimden geldiğince eleştirmeye çalıştım. Hakkaniyetli bir şekilde. Gelelim şimdi Barış'a. Barış'la ilgili olarak da şunları söyleyeyim. Çok geride kaldı. Çektiğim diğer videolarda da söyledim. Geri planda kalması iyi bir şey değil. Şarkı çıkaracaktı. Hala tam anlamıyla şarkı dinleyemedik. Sadece YouTube'da bir şeyler yapabilmek bence farklı tarzda işlere de girebilmeli. Yani Acun Ilıcalı'dan bir teklif geliyorsa değerlendirebilmeli. Gerekiyorsa Nisa ile birlikte gitmeli. Daha önce bir teklif geldi ve Nisa ile aralarına mesafe girmemesi için o teklifi kabul etmediğini söylüyor ama bu şekilde yükselemez. Arada birazcık risk almak gerekiyor. Barış'ın da bu anlamda daha büyük düşünmesi gerektiği kanaatindeyim. Çünkü bana göre Cemal'den daha yakışıklı. Bir oyuncu olması gerekiyor demişken ki oyuncu, Cemalcan oyuncu oldu bir fenomen olarak ya da bir influencer olarak ama oyuncu olan ve daha yakışıklı olan, oyunculuk tecrübesi olan Barış Murat Yağcı şu an dizilerde yok. Şimdi ikisini kıyaslıyorum neden? Biri birinci oldu aynı Survivor'da, biri de ikinci oldu. Şimdi bu iki isimden biri aşırı ön plandayken diğeri çok gerideyse bu iki ismi ben kıyaslarım. İkisinin yaptığı bana göre hataları eleştirdim. Saygı çerçevesinde eleştirmeye çalıştım. Yoksa herkes mutlu olsun, herkes iyi olsun. Ama dediğim gibi bazı konularda dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Evet değerli takipçiler, diğer videolarımda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.